Evet arkadaşlar ben.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Piggy oynuyoruz. Çok saçma bir başlangıç oldu ama neyse.
Evet arkadaşlar bugün
Yanımda Aras da var. Kanka
bu arada arkadaşlar siz Çınar da bu arada şimdi video çekiyor, ben de çekiyorum.
merhaba.
Yani hem bu videoyu Çınar'ın hesaptan hem de benim videodan bulabilirsiniz. Çok.
Kanka arkanda.
Kızım neden kapıyı yüzümü kapatıyorsun?
Kanka arkada. Kanka arka. Kanka arkana bak. Diyor.
Ay, ay, ay.
Papanço geliyor kanka.
Katil paylanço.
Kanka aç lan şurayı.
Bu paylanço neden balon yapmıyor lan bize, köpek balon?
Evet ben onu 6 saat uğraşıyorum.
Mermi. Yeşil anahtar.
Kanka. Yes sir, mor anahtar var bende.
Kullan.
<laughs> Ya gelme lan.
Yeşil anahtar bir yerde kullanıldı mı bu arada?
Gelme lan. Uslu köpek gelme.
Aynen kanka, köpek. Niye?
İyi bu var.
Burada
Kanka tabanca var. Yanımda dur.
Buradayım kanka, arkaya gel.
Gel lan.
SpongeBob.
Kanka öldüm. Kanka öldüm. Kanka öldüm. %100. Eğilirsen öldüm.
Psych. Ne oldu?
Kanka eğilirsen ölürdüm bu arada.
Kanka sen silah arıyorsun ve silah sende.
Kanka bende evet.
Yeşil anahtar kullanıldı mı?
Kanka şu şey.
Ya ben cücükler.
<laughs> Ya Aras biz zaten öyleyiz. <laughs>
Mermi.
Ne mermi? Ah mermi. 2 tane mermim oldu.
Mermi. Ne yapıyorsun kuzu ki?
Aras mavi anahtarı ise Jeremy Tom.
Jerry. Jerry. Ne yapıyorsun kuzu kedi?
Ya ne biçim espri bu? Senin
Gel lan buraya. Şşt, gel lan kırmızı şortlu.
gelme. Tabanca var. Kanka bu arada tabancayı sana ateş ettiğimde piggy oluyorsun.
Şşt, gel lan kırmızı şortlu.
Kanka ciddiyim bu arada.
Ateş etmezsin lan.
Ateş ederim tabii ki de. <laughs> Piggy daha çok çoğalır. Bir kere çünkü şey neydi anladın neydi lan? Hayır, neydi lan? Alışveriş merkezinde bir adama sıkmıştı.
Aa, bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Uf, sihirli güçlerim oldu.
Ne alaka lan?
Oğlum oğlum görmüyor musun?
Gel beni piggy yap. Yoksa kafana vururum. Hı? Tamam.
Tamamdır, devam. Fısıldadığımı duymamışsınızdır. Özel gücüm var da duvarın içinden geçemiyor. Süpermen değilim lan ben.
Bir bok değil.
Şimdi
Kanka çıkış. Kanka çıkış.
özel gücümle çıkış açılsın.
Nasıldı ama? Özel gücümü kullandım ve
İzleyerek.
arkadaşlar gördüğünüz gibi özel güçlerimle çıkışı açtırdım.
Kanka piggy güzelmiş lan. <laughs> Her gün oynarım. Daha yeni oynuyorum. Bu hesaptan daha yeni oynuyorum.
Boyut geç lan şunu.
Son bir tur arkadaşlar. Son bir tur yapıyoruz.
Ben niye öldüm lan? Kanka ben öldüm gösteriyor.
Lev çektin ya.
He, leave çektim o yüzden. Ama aslında kaçtım. Pislik.
Neyse kanka ben bitkiyi seçiyorum. Sen neyi seçtin? Bunu mu seçtin o? Kanka bu zor olur. Kanka alışverişi seçtiydik.
Evet arkadaşlar, yani en kolay bölümüne geliyoruz.
Oh. Karakol. Yok ama. <laughs> Botu seç abi. Hayır lan onu seç.
Oyuncu kanka.
En zoru olan. Neredeyse.
Enfeksiyonu seçtim ben. 3 saniye kala. Onu seçtim ve 4 kişiye oyuncu yeniyor.
Kanka ben oluyor.
Bir de şu 1 2 3 D D J U D oluyormuş.
Kim oldu lan? Bot mu?
Kim o?
Kanka bot mu?
Oyuncu seçildi. Gözümün önünde oyuncu. Siyah geldiği yer burası.
Hadi gidelim artık.
Sanırım içeri yazıyor lan. İçeri ne zaten?
Kanka.
Kanka delirdim, içeri yazıyor.
Arkadaşlar. Lan oğlum ben böyle kaldım lan. Kanka. Kanka. Arkadaşlar bende bug oldu. Arkadaşlar bende bug oldu lan. En sonunda ben
Ha bu arada arkadaşlar siz şimdi bunu Çınar'ın kanalından da benim kanalımdan da izleyebilirsiniz. Çünkü ikimiz de
hesapları yanlara koyduk. Abone olmayı unutmayın. Kanka ben buraya.
çok güzel.
Kanka.
Yine sihirli güç kazanıyorum.
Kanka. Arkadaşlar ben
Wow.
Aras ben böyle kaldım. Kemiğim kırıldı lan. Arkadaşlar lütfen abone olun. Kemiğim iyileşir.
Evet arkadaşlar. Her abone bir Çınar'ın kemiği. Ve her abone bir tane arkadaş arkadaşlar. Arkadaşlar hiç arkadaşım yok. Her abone bir arkadaş. Sadece Çınar. Peki neden adamları eze eze geçiyor?
Kanka kız hack yapmış. Ben hack yaptım daha doğru. Kanka geldi lan. Altıma sen.
Boy.
Kanka ben çok hızlı yürüyorum lan. Böyle yapınca çok hızlı yürüyorum. Baksana. Normal yürüyüşten daha hızlı yürüyorum.
Joey.
Değil mi? Kanka burada şey yok. Kanka.
Shari. Spa.
SpongeBob.
Kanka dünya rekoru kırdım.
SpongeBob.
Arkadaşlar dünya... Oha lan. Kanka öldü lan. Kanka şey öldü.
J Patrick.
SpongeBob.
<laughs> Kanka sen de mi SpongeBob?
Dalga geçmeyin lan benimle.
SpongeBob gel lan buraya. Anne
Yukarı çıkabiliyoruz.
ölüyordum. Bu niye burada lan tank?
Kanka yukarı çık.
Saklanıyor. Benim burada olduğumdan haberi var.
Kanka ben hack yapacağım. Hack yapacağım. He boy.
Kanka peki görüyor mu benim ekrandan bak. Gel lan saldır kanka, aynen morlu saldır. Saldır kızım. Kızım saldır. Kızım Piggy'ye saldır.
Kanka.
Kafayı yiyeceğim, Piggy'ye saldır. Sen ne duruyorsun burada sen? Aa! Aa!
Neyse ben yapmayacağım o bug'ı.
Jerry, SpongeBob.
SpongeBob.
Geri kay.
Beni daha...
Geri kay. Geri.
Arkadaşlar ben böyle kaldım. Arkadaşlar bana bir çözüm bulun.
Sen ne yapıyorsun lan?
Ne yapabilirim?
Kuzu geri.
Aras...
Havuç bulun, havuç, bu bizi koruyacak mı?
Lan geri çıkma. Lan Piggy var. Lan Piggy salak. Arkadaşlar Piggy salak. Beni görmüyor. Hatta yanından geçiyorum.
Peki beni kovalıyor çünkü.
Hayır tam ya arkasın. Tam arkasın.
SpongeBob, SpongeBob.
Kanka ben böyle kaldım. Ölmek istiyorum artık. Kanka oha lan kanka çok hızlı yürüyor. Kanka ben bebek oldum.
20 saniye var.
Hehe boy.
Gel kanka beraber gidelim.
Kanka ben çok hızlı yürüyorum. Dünya rekoru kırdım lan.
Ama ben de o kadar yavaşsın ki bak.
Hayır kanka ben daha hızlıyım. Uy.
Ben de yavaşsın.
Ben zıplayınca çok hızlı oluyorum.
Kanka bizimkiler hiçbir şey yapmıyor ki. Bizimkiler ekranın başında öldüler galiba. Bizimkiler bir şey... Burada mı pusuyordunuz lan 2 saattir? Biz 2 saattir gebe. Biz de bir şey yapmıyoruz.
Geberiyordum.
Ona bakarsan biz de bir şey yapmıyoruz.
Kanka. Kanka. Bak yapayım mı bak? What? Oha lan bak yaptım. Yes sir, yes sir, yes.
Nasıl yapıyor lan bak.
Kanka. Lan düştüm lan. Allah kahretsin.
Nasıl yapıyor kanka?
Düştüm lan. Kanka bir daha ayağım. Kanka çok kolay bir. Bak. Lan. Orada Piggy. Kanka o sizin orada.
Öldüm ya. Arkadaşlar Çınar'ın ekranı bakarken öldüm.
Kanka bana geliyor. Kanka bu Piggy çok. Kanka buradaki bot çok zor ya.
SpongeBob, SpongeBob.
Kanka beni izle.
Süper güçlerimle tekrar hayata geri döndüm. Ama hayatta sadece bir hayaletim.
Lan gelme lan. Seni görüyorum bu arada.
İçine gireceğim.
Seni görüyorum.
Benim ekrana bakma şimdi, görüyor mu?
Evet. Gel arkamdasın.
Anca arkandayım.
Ben koşayım da. Kanka ben öleceğim bu kemikle ben. Ben böyle çok yavaş gibiyim. Yani öyle hissediyorum.
Ağırlık çalışıyorum rahatsız etme. 1, 2, 3, 4.
Bakıyorum lan. Kanka oradaki bug'ı yapsana.
Şunu kalma. Nasıl yapılır?
Neyse. Kanka şuradaki bug'ı yapacağım.
SpongeBob, SpongeBob.
Olmadı lan.
Anca yap. Çok yaptın.
Fast, fast, boy, fast.
Nereden geçiliyor lan oraya? Patrick.
Kanka sen elini.
Burada kanka bak burada.
Kanka çok var. Daha çok var. Gelene kadar. Anca beni yer. Domuz hayvan öküzü. Kanka ben oradayım, Piggy orada. Ben oradayım, Piggy orada. Oha lan buraya.
Atlayabilirim.
Kanka buraya atlamışlar lan. Açmışlar lan. Çüş.
Açarlar adamlar mal.
Mal mı?
Son 4 dakika.
Kanka kilit açık mı?
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Benzin lazımmış. Şunu alayım da bari. Bug olmuyor lan. Eskiden bu bug'ı çok yapıyordum.
Nasıl bir şeydi?
Bütün yerden geçebiliyorum. Lan gelme lan. Adıma sıçacağım. Fast. Fast.
<laughs> Seni arayacağım. Piggy neredeyse sen oradasın. Piggy yok. Kanka Piggy arkanda yok. Kimin kanka? Kimi yiyorsun sen? Piggy arkanda yok. Var
Geliyor mu lan?
Piggy burada bak. Göreceğim şimdi Piggy. Piggy sen kime saldırıyorsun? SpongeBob, SpongeBob, Patrick, SpongeBob.
Kanka ben öleceğim. Gel lan buraya, sıkıyorsa gel.
Burada kanka bak burada.
Gel lan. Sıkıyorsa gel hayvan öküzü. Sıçıyorum.
Hayvan kanka. Ne <laughs> yapıyorsun?
Kanka sıçıyorum. Neyse lan, tek ben kalmışım zaten.
Kanka bu ne oyun?
Arkadaşlar oyun bitti. Pardon. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar.